Evet kanal izleyicileri, tekrar kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda rulo omlet videolarımız devam ediyor. Rulo omlete farklı bir boyut kazandırdık ve bugün taze fasulyeli rulo omlet yapmaya karar verdik size. Sebze severler için gerçekten harika bir omlet. Hem fasulye hem yumurta yiyorsunuz hem omlet yiyorsunuz. Katman katman fasulyeli omlet yapacağız bugün birlikte. Bakın mis gibi. Bunun için malzemelerimiz taze fasulye, çalı fasulyesi bu. İnce olması içinin az olmasından dolayı kaşar, soğan, yumurta, başka da bir şey yok. Fasulyelerimizin uç kısımlarını fazlalıklarını atalım ve fasulyelerimizi bu şekilde ince ince eğik biçimde keselim. Bakın tekrar gösteriyorum, ince ve eğik şekilde keselim ki daha çabuk pişsin. Bu şekilde fasulyelerimizi kestik. Bakın tamamını bitirdik. Şimdi tavamıza sıvı yağımızı koyalım ve kızmaya başlasın. Yağ kızarken biz de soğanlarımızı kesmeye başlayalım. Soğanlarımızı bakın bu şekilde ince ince kesiyoruz. Ardından kızgın yağa fasulyelerimizi ilave ediyoruz ve karıştırmaya başlıyoruz. Fasulyelerimizin pişmesi önemli. Yoksa yumurtayı parçalar ve çeviremezsiniz ve çiğ çiğ yersiniz. Hatta güzel bir tat olmaz. Evet, biraz yağda karıştırdık ve ağzını kapattıktan sonra buharda pişmesini sağlamaya çalıştık. Bir miktar sonra fasulyelerimizi tekrar karıştırıyoruz. Bakın yumuşamışlar biraz. Ama tabii daha pişmediler. Tekrar kapattık ve bir müddet sonra bakın tekrar karıştırdık. İyice yumuşamışlar. Bu aşamada soğanlarımızı ilave edebilirsiniz ve soğanlarımızla parçalıyoruz ve fasulyelerle tamamen karıştırıyoruz. Ağzını kapatıyoruz ve hepsini beraber pişmesini sağlamaya çalışıyoruz. Bakın bayağı yumuşadı soğanlarımız. Bu aşamada soğanlar piştiği anda fasulyeler de otomatik olarak pişmiş olacak. Evet, karıştırmaya devam ediyoruz. Soğan ve fasulyelerimizin mutlaka pişmesi lazım. Yoksa omlette başarılı olamayabilirsiniz. Zaten sebzeler. Tuzumuzu ilave ettik. İyice yumuşayacak, iyice pişecek. Bakın çok önemli. Pişen fasulye ve soğanlarımızı altını kapatıyoruz ve soğuması için bir kenara alıyoruz. Bu arada biz kaşarımızı rendeleyelim. Yumurtalarımızı bir kaba kıralım ve tuzumuzu ilave edelim ve karıştırmaya başlayalım. Ardından soğuyan fasulyelerimizi bu yumurtanın içine aktaralım ve karıştırmaya devam edelim. Evet, tüm malzemeleri karıştırdıktan sonra tavamıza yağımızı koyalım ve kızdırmaya başlayalım. İlk katman için tavamıza biz fasulyeli karışımımızı koyduk ve yavaş yavaş çevirmeye başlıyoruz. Altını pişirirseniz daha rahat çevirirsiniz, bunu unutmayın. Tavamızın kızgın olmasına, yağımızın kızgın olmasına dikkat edin. İkinci katman için tekrar yumurtamızı koyduk.
Bakın bu ağır malzemeli bir omlet olacağı için çevirmesi kolay olmaz. Bazen bu şekilde yırtılmalar olabilir. Burada moraliniz bozulmasın. En sonunda bunu toparlıyorsunuz. Yavaş yavaş pişirmeye devam edin. Yeterli. Eğer sıvı yağ ihtiyacınız olursa sıvı yağ ilave edebilirsiniz. Bol malzemeli bir yumurta, bol malzemeli bir omlet yumurta bu. Bakın yanlardan dağılmasını hiç önemsemeyin. Tekrar toparlanıyor ve birbirine yapışıyor. Bakın çevirdik. Şu anda rulo omletimiz son şeklini almaya başladı. Evet, bir kere daha çeviriyoruz. Bakın iyicene birbirine yapıştı. Rulo omletimiz hazır olmaya başladı. Hala fasulyeler ve soğanlar ağır geliyor. Bakın dikkat edin. Şimdi bir daha çeviriyoruz. Evet, görüntü şu anda muhteşem oldu. Görüntü şu anda muhteşem. Fasulyelerimiz içerisinde şu anda ağzımızın suyu akıyor. Bakın bu şekilde. Dolu dolu en az iki kişilik, iki kişilik bir kahvaltı bu. Bakın artık dağılma da olmuyor. Tamamen birbirine yapıştılar. İçi dop dolu fasulye ve soğan şu anda bunun. Bildiğimiz yumurta, omlet ama rulosu bunun rulosu. Evet, bakın bir kere daha çevirdik. Artık servis tabağımıza alıyoruz. Harika bir görüntü, muhteşem bir kokusu var. Keselim ve buram buram içerisinden buharı çıksın. Bakın içerisini size göstereceğim şimdi ne kadar malzeme olduğunu, ne kadar bol malzeme olduğunu görün. Evet, bu şekilde yaptık. Kendinize iyi bakın. Afiyet olsun.